Dünya nüfusunda azalma mı görülüyor? Küresel nüfus azalması neden gerçekleşebilir ve sonuçları neler olabilir? Birleşmiş Milletler 2050'ye kadar 61 ülkenin nüfusunun %1 veya daha fazlası oranında azalacağını öngörüyor. Peki böyle bir azalmaya ne sebep olabilir ve sonuçları neler olabilir? Nüfuslar, savaşlar, göç ve ölüm oranlarını etkileyen hastalıklar gibi pek çok nedenden dolayı azalabilir. Ancak tartışmasız en önemli etkenlerden biri küresel doğurganlık oranı. Ortalama olarak insanlar daha az bebek sahibi olmaya başladı. Öyle ki son dönemde dünya liderleri de daha fazla çocuk sahibi olması konusunda hemfikir. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un Ulusal Anneler Buluşması'nın açılışında yaptığı konuşma sırasında ağlayarak ülkesine kadınlara doğurun azalıyoruz çağrısı yapması bu konunun en yakın örneklerinden biri. Rusya ve Çin'de de kadınların çocuk sahibi olarak ülkelerine hizmet etmeleri gerektiğini belirten açıklamalar yapılmış. Listeye adını yazdıran bir diğer isim de Elon Musk olmuş ve açıklamasında düşen doğum oranı uygarlığın karşı karşıya olduğu açık ara en büyük tehlikedir sözlerine yer vermişti. Kapitalist sisteme göre nüfus patlaması beklentisi yerini doğum kontrol yöntemleri ve modern hayat tercihleriyle küresel doğum oranında hızlı düşüşe, yani nüfus çöküşü endişesine bıraktı. Düşen doğurganlık oranlarının artan yaşam beklentisiyle birleşmesinin sonuçları sadece azalan bir nüfusa değil, aynı zamanda yaşlanan bir nüfusa da yol açıyor. Birleşmiş Milletler raporuna göre 2050 yılında tüm dünyada günümüzden yaklaşık 248 milyon daha az çocuk olacak. Yani dünyada 5 yaşından küçük çocuklardan çok 65 yaş üstü yaşlılar olacak. Peki sizce daha çok çocuk politikasının ardında ne var?